Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok dar alanlara nasıl park ediliyor bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikli olarak iki aracın da arka tekerleği hemen hemen aynı hizada olmasını istiyoruz. Bunu aynadan daha rahat kontrol edebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar direksiyonumuzu tam sağa kırıp ne demiştik daha önceki videolarımızda, arkadaki aracı tam görmemiz gerekiyor. Her halükarda bizim arkadaki aracı çok dar bir alana da girsek görmemiz gerekiyor. Şimdi şu şekilde görmeye mütakip arkadaşlar. Biraz önde kaldım bakış açısı. Evet. Şu şekilde görmeye mütakip arkadaşlar. Aracımızı bu sefer 1,5 tur sola alıyoruz. 1,5 tur sola alınca nereye bakacaktık arkadaşlar? Aynanın dış dikiz aynasının kabına bakıyoruz. Normalde ortalara gelmesini istiyoruz ama hatchback tarzı bir arabaya yanaşıyorsanız arkadaşlar, yani önünüzdeki hatchback tarzı şu şekilde bir araçsa arka kapının bitimine. Neden arkadaşlar? Çok dar bir alana zaten park işlemimizi yapıyoruz. Yani görmemiz gereken şu noktayı istiyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki kısım arkadaşlar direksiyonu tam sola çevirip artık kaldırıma ve öndeki araca değip değmeyeceğimizi kontrol etmek. Burada çok yavaş hareket etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü en ufacık bir temas bizim ve öndeki arabanın zarar görmesine sebep olabilir. Bakın şu an herhangi bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Arkadaki araca biraz yanaştık. Evet, şimdi normalde şu an bu şekilde de bıraksanız parkınız olmuş durumda. Ama biz ne yapıyoruz? Daha düzenli bir park yapmak için bu sefer aracımızı tam sağa doğru çevirip vitesi birinci vitese alıp hem aradaki mesafeyi de eşit olacak şekilde gelmesini istiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, biz düz bir şekilde parkımızı şu an yaptık. Tabi bu park sizin yapmanız ilk etapta çok fazla gelgitler yapabilirsiniz. Direksiyonla oynayabilirsiniz. Ama bunu uygularsanız arkadaşlar fazla oynamayacaksınız. Tekrar ineceğim arabadan arkadaşlar. Videoyu duraklatmayacağım. Nasıl bir alana park ettiğimizi görmeniz için. Bakın arkadaşlar, park ettiğimiz mesafenin aralığı bu kadarlık bir alan. Zaten bundan daha az bir alan, yani daha aşağıda bir alan varsa park etmeniz imkansız hale gelecektir arkadaşlar. Çok fazla sağa sola direksiyonu kırmanız gerekebilir arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çok dar alanlara nasıl park edileceğini çektik arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.